İnsanlar kullandıkları şişelerin kapaklarını herhangi bir geri dönüşüm kaygısı taşımadan çöpe atar. 75 bin adet kapak karşılığı yürüme engellilere tekerlekli sandalye sağlayan sosyal sorumluluk projesiyle kişiler artık kapakları atmak yerine biriktirerek ilgili kuruma veriyorlar. Tek amacı İngilizce dersini geçmek olan çocuk, her gün zorunlu yaptığı ödevlerini özensiz ve sıkılarak yapıyordur. İngilizce öğretmeninin ödevlerini güzel yapan öğrencilerin defterlerine değişik stickerlar yapıştırmaya başlaması, çocuğun İngilizce ödevlerini daha motive ve özenle yapmasında etkili olmuştur. Aslında sevmediğimiz bir yemeği bize yedirmek isteyen annemizin çilekli dondurmayı ödül olarak koyması da gamification'a verilecek güzel bir örnektir. Son birkaç senedir annelerinden öğrendikleri bu oyunlaştırma tekniklerini geliştiren firma ve kurumlar karşımıza çok başarılı gamification örnekleri çıkardılar. Peki sözünü ettiğimiz gamification nedir? Gamification, insanların davranışlarını ve eğilimlerini değiştirmek için oyun öğelerinin ve oyun tasarımı tekniklerinin aslında oyun olmayan aktivitelere uygulanmasıdır. Bu yöntemin en büyük amacı katılımı ve teşviki arttırmaktır. Bu tanımda önemli üç kısım yer alır. Oyun öğeleri, oyun tasarım teknikleri ve oyun olmayan aktiviteler. Oyun öğeleri nelerdir? Oyun öğeleri bir oyunu oluşturan malzeme kutusudur. Empires Allies oyunundaki oyun öğelerine bakalım. Kazanılan puanlar, level'lar, progress, lider tablosu ilk aklınıza gelen oyunu oluşturan öğelerdir. Şimdi çalışanlara daha sağlıklı beslenmek ve daha fazla spor yapmalarını desteklemek için şirketlere satılan Keys uygulamasındaki oyun elemanlarını bulalım. Oyun tasarım teknikleri. Oyun öğeleri tek başlarına oyunu oluşturmak için yeterli değildir. Gamification için oyun tasarım tekniklerini de kullanmalıyız. Problem. Her oyunun net anlaşılır bir hedefi, amacı olması gerekir. Öykü. Pek çok oyun ancak güzel ya da ilgi çekici bir öyküsü varsa ilginç olabilir. Kurallar. Bu hedefe ulaşmak için oyuncular bazı kurallar dahilinde hareket etmelidir. Rekabet. Diğer oyuncular ile yarışmak. Rekabet aynı işlemi eş zamanlı olarak rakibinden daha iyi, daha hızlı gerçekleştirmek veya bireysel oyunlarda liderlik sıralamaları ile sağlanabilir.
Paylaşım. Oyun içerisinde işbirliği ya da oyun alanını diğerleriyle paylaşarak gerçekleştirilebilir. Gelişim. Aşama kaydederek daha önceki haline göre oyuncunun özelliklerinin ya da durumunun gelişmesi. Oyunlarda seviye atlamak buna en güzel örnek. Kişisel olarak oyuncunun becerilerinin gelişmesi ve bunu süreç içerisinde tablolar ile göstermek de buna örnek olabilir. Başarı. Pek çok oyunun amacı kazanmak. Ödüller, puanlar, rozetler veya sanal paralar kazanmak. Oyun olmayan aktiviteler. Gamification, farklı insanlara oyun oynatarak farklı bir aktivite yapmasını sağlamaktır. Nike, ayakkabıların tabanına ivme ölçer bir cihaz yerleştiriyor. Bu cihaz, kullanıcının ne kadar hızlı koştuğunu, ne kadar mesafe kat ettiğini akıllı telefonuna ya da bilgisayarına gönderiyor. Hedefler ve challenge'lar var. Kullanıcı her başarıda kupa ya da madalya kazanıyor. Amaç dışarı çıkıp koşmak ya da evde oyun oynamak değil. Fakat oyun elemanları kullanıcıyı teşvik eden birer öğe olarak kullanılıyor. Koşarak badge kazanabiliyor, arkadaşlarını leaderboard'da geçebiliyor, rota belirleyip oyunu tamamlamaya çalışıyorlar. Böylece hem koşmak için motive oluyor hem de daha çok eğleniyorlar. Sadece oyun öğelerinin kullanılıyor olması bir uygulamayı gamification yapmaz. Örneğin, uçuşlarda kazanılan miller, alışveriş yaptıkça kazanılan puanlar veya şirketlerin ayın elemanı seçimi gamification değildir. Gamification'ın doğru uygulanması için sadece elemanlarının değil, oyun tasarım tekniklerinin de doğru kullanılması gerekir. Gamification'ın en popüler uygulaması. New York Üniversitesi öğrencileri, arkadaşlarının hangi mekanda olduğunu öğrenmek için bir uygulama yaptılar. Bu uygulamada bulunan haritadan nerede olduğunuzu görebiliyor, bulunduğunuz mekanlarda check-in yaptığınızda aynı mekanda kimler var öğrenebiliyorsunuz. Çok ses getiren bu uygulamayı Google satın aldı ve pek çok kişinin kullandığı Foursquare oluştu. Dashboard'da sadece check-in yapılıp arkadaşların check-in'leri görünüyordu. 100. check-in birinci check-in'le aynıydı. Foursquare, Mayorship denilen konsepti getirdi. Eğer herkesten çok check-in yaparsanız mayor oluyorsunuz ve bir rozet kazanıyorsunuz. Bu da check-in aktivitesini daha eğlenceli ve daha anlamlı yaptı. Kolay bir kullanımı olan Foursquare'in en önemli özelliği rozetler. Check-in yaptığınız yere göre değişiyor. Spor salonuna gidiyorsanız farklı, gece kulübüne gidiyorsanız farklı rozetler kazanıyorsunuz. Foursquare'in şu anda 30 milyondan fazla kullanıcıya ulaşmasının nedeni gamification'ı çok iyi bir şekilde uygulamasıdır.